Sana dünyada her şey çok güzel diyemem. Hayatın pamuklu bir yol olduğunu söyleyemem. Karanlık yoktur da diyemem. Ne kendime ne de sana söyleyebiliyorum bunu. Acı var. Çok acı var, evet. Bu acının içinde seni parlamaya davet edebilirim ama. Acıya rağmen sevgide kalmaya. Güzel olanı, az gördüğün o ışığı çoğaltmaya. Kendi yüzüne gülümseme yerleştirmeye. Gökkuşağına bakıp heyecanlanmaya. Ve zeytin ağacına hayran olmaya. Bir çiçeğin tomurcuğunun üzerine titremeye. Her doğan çocuğu kendininki gibi sahiplenmeye. Dünyayı evin, kalbin gibi görmeye. Önce kendine, sonra da herkese sarılmaya. Ve gerektiğinde sadece durmaya davet edebilirim seni. Dünyada her şeye güllük ve gülistanlık diyemem. Güzeli görmeye, içini güzelleştirmeye ve onu paylaşmaya davet edebilirim ama seni. İnsanın gücü buradadır çünkü. Birliğin gücü buradadır. Ve güneş, içten biliyorum ki hepimizin üzerine böyle doğacaktır.